Merhaba, ben avukat Cem Congar. Bugünkü videoda taşımacılık ve lojistik sektöründe çok sık karşılaştığımız bir karışıklığı açıklığa kavuşturacağız. Yük sigortası ile CMR sigortası arasındaki fark nedir? Hangi durumlarda biri yeterli olur, hangisinde diğeri şarttır? Ve en önemlisi, neden her ikisine de ihtiyacınız olabilir? Özellikle yük sahiplerinin çok sık yaptığı bir yorumla başlayalım. Taşıyıcının sigortası var zaten, bizim yük sigortası yaptırmamıza gerek yok. İşte bu cümle hasar durumunda telafisi mümkün olmayan zararlar doğurabilir. Çünkü CMR sigortası ile yük sigortası birbirinden tamamen farklı işlevlere sahiptir. İkisi farklı kişi ve menfaatleri korur, teminat kapsamları da çok farklıdır. Öncelikle CMR sigortası nedir? Bunu açıklayalım. CMR sigortası, taşıyıcının kendi yasal sorumluluğunu teminat altına alan bir sorumluluk sigortasıdır. Yani taşıyıcı malı taşırken bir hata yaparsa zarardan sorumlu olur. İşte bu sorumluluğunu karşılamak için CMR sigortası devreye girer. Ancak burada çok önemli bir nokta var. CMR sigortası yalnızca taşıyıcının kusurlu olduğu durumlarda devreye girer. Kusur yoksa teminat da yoktur. Üstelik bu poliçeler kapsam açısından oldukça sınırlıdır. Örneğin doğal afet, yangın, hırsızlık gibi birçok durum sigorta teminatı dışında bırakılmış olabilir. Birçok poliçede özel istisnalar ve sınırlamalar vardır. Dolayısıyla yük sahibi taşıyıcıya rücu edemediği ya da kusur ispatlayamadığı durumlarda zararla baş başa kalır. Şimdi gelelim yük sigortasına. Yük sigortası, taşıma süresince eşyanın başına gelebilecek zarar, kayıp, çalınma gibi tüm risklere karşı mal sahibini doğrudan koruyan bir sigorta türüdür. Bu sigortada kusur aramak gerekmez. Yani eğer poliçede yer alan bir riziko gerçekleşirse, örneğin mal ıslanır, kırılır, konteyner düşer ya da eşya çalınırsa, sigorta şirketi mal sahibine doğrudan tazminat öder. Yük sigortasının en büyük avantajı budur. Tazminat almak için taşıyıcının hatalı olup olmadığını ispatlamak gerekmez. Teminat kapsamındaki her türlü riski poliçe karşılar. Bu nedenle yük sigortası mal sahibinin güvenliği için vazgeçilmezdir. Şimdi bu iki sigortayı hızlıca kıyaslayalım. CMR sigortası taşıyıcının sorumluluğunu kapsar. Yük sigortası mal sahibinin menfaatini korur. CMR sigortası kusur varsa devreye girer. Yük sigortasında kusur aranmaz. CMR sigortası sınırlıdır, istisnalarla doludur. Yük sigortası kapsamı daha geniştir. Ve en önemlisi CMR sigortasında taşıyıcı ile sigorta şirketi arasında ilişki vardır. Yük sigortasında ise mal sahibi ile sigorta şirketi arasında doğrudan bir ilişki kurulur. Dolayısıyla yükünüzü gerçekten korumak istiyorsanız hem CMR sigortasının var olduğundan emin olmalı, hem de ayrıca kendi yük sigortanızı yaptırmalısınız. Aksi halde bir hasar durumunda taşıyıcıya ulaşamazsınız, delil sunamazsınız ya da taşıyıcı kusursuz olduğunu ispat ederse tazminat alamazsınız. Özetle malınızı gerçekten güvence altına almak istiyorsanız hem CMR sigortası hem yük sigortası birlikte olmalıdır. Bu konuda sorularınız varsa ya da taşımacılık ve sigorta hukukuyla ilgili destek almak isterseniz bizimle iletişime geçebilirsiniz.